Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte Başlıyor. Aksam enerji ile devam edelim. Şirketteki yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı için diğer enerji şirketlerinde de anlatmış olduğum gibi Aksam baskılanmaya devam ediyor. Çünkü şirketteki büyük düşen bant kırıldı. Gerçi o açıdan biraz iyiyiz ama sadece iş düşen bantı kırmakla bitmiyor tabii ki de biliyorsunuz ki birçok kriter dikkat çekiyor şirketlerin toparlanabilmesi için. Hep 3 ana parametre anlatıyoruz. Düşüşün durması, baskının bitmesi, toparlanın başlayarak şirketin onay alarak yukarı hareketlerini başlatması biliyorsunuz ki. Hep 3 parametre vardır bizde. Şimdi birinci ana majör parametre zaten şirketin yükseliş onayının alınabilmesi için bu bölgenin üstüne atılması gerekiyor. Aksiyon ucuz kaldı geri kaldı evet haklısınız. kim aksini iddia etmiyor ama teknik değişmesi için bak bu bölgenin üstüne çıkması lazım. Görüyor musunuz? Takip edin bakın kaç defa test edilmiş. 1, 2, 3, 4, 5 bakın o kadar çok test edildi ki bu nokta. Bu nokta aşılmadığı müddetçe demek ki burası bizim yakamızı bırakmadıkça girip de aksa enerjide bir performans beklemek. işte şirket gitsin 46-47 olsun, işte şirket 50'ye gitsin, 53'e gitsin, 60'a gitmek demek ki hala tam olarak doğru gözükmüyor. Doğru mu? Hala bir performans beklenmesi doğru gözükmüyor. Bu bir demek ki burası majör bölge. Bu fiyat nedir peki? Bu fiyat bize 42 altında kalmayan, 44 üstü fiyatlayan bir aksa enerji gerektiği anlamına geliyor. Böyle bir şey var mı? Yok. Yani bunu hala kıramıyoruz. Doğru mudur? Bu yüzden bu bir. İkinci diğer konu ise yükselen trend desteği. Yani baktığımız zaman şirketimiz tarafında şuradaki bölgenin üstünde istikrar arayışında olmamız gerekiyor. Bu bölge. Bu bölgenin üstünde kapanışlar yapılması şart. Bunun için bizlere yapılması gereken ana major nokta 41.500'ün üstünde fiyatlayıp 44 lira üzerine yerleşmek. Bak buradaki fiyatta bu görüyor musun? Aynı fiyat. O yüzden isterseniz tekrar bir kez daha yazsam yine anlaşılacak ki 42-44 aralığı bir kez daha. Niye? Çünkü şirket 2021'den gelen bakın size 3-5 günlük olay anlatmıyorum. 2021'den gelen trendlerin içine girsin istiyoruz bak biz. Bunun altına patladı. Görüyor musunuz bak patladı. Artık 2021'den gelen bölgenin üstünde fiyatlayamaz bir hale geldi. Ve şimdi ne yapıyor? Acaba içine atar mı? Yok. Acaba içine atar mı? Yok. Tekrar deniyor yok. Şimdi uğraş dur. Demek ki bize ne lazım? Bunların üstüne atıp geçen, yerleşen birize bir aksen lazım. ve yani bu da yok. Etti iki o halde doğru mu? 42-44. Yani demek ki burası çok önemli. Demek ki bunlar yapılabilse gerisi kolay şirket. Çünkü şirket değişiyor hareketle. Ortamın üstüne atmaya çalışıyor. Kabul. Ayrıca güçleniyor. El referansın üstünde şirkette bir trend yok mu? Tabii ki var. Bunlarda bir kez daha ifade ediyoruz. Hem ana trend hem dik trendler devam ediyor şirkette de şüphesiz. E, geri kaldı, ucuz kaldı. Ben bunlar yok demiyorum ki. Bunlar var ama yani bunlar olması bir şey ifade etmiyor. Bunlar hep var. Ama hep bir yere kadar götürüyor şirket. İşte demek ki bunlarla bu iş yürümüyor. Bunlar bizi koruyan, kollayan fiyatlar. Bak herkesin görevi farklı. Bunlar bizi korur, kollar. Bu fiyatlar nedir? 36 altta e, ana majör. 38 500 e, 39 aralığı üstte ara majör. Bu iki fiyata izler. Sin, bunlar bizi korur, kollar. Şüphesiz. Ama performans, yükseliş, hareketler gelsin, aksen hareketler gelsin diyorsan onun görevi bu değil. Onun görevi 42 altında kalmayan, 44 üstü fiyatlayan bir görevli ancak olan fiyatlamanın kırılığını görürsen eğer, evet performans görevi buradadır. Unutmayın. O yüzden hala baskı sürüyor. Bu fiyattan üstüne kapanış yapmanışa da bu dalgalanma devam edebilir diye anlatıyoruz bilginize. Bu rakamın yakamızı bırakması lazım diye ifade edebiliriz. Durum bu şekilde. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman gene itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak, mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır? nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirkete alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nereye dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz? Hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte? Bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyünüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, eti, eler ne? iyi midir, kötü müdür? Bu şirketin avantajı, dezavantajı nedir? Yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı? Hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı? Nereye kadar gidebilir? Ne zaman hareket başlayabilir? Bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine. Teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Askeri ücretin %150 artmasıyla birlikte yeni yıl girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem buna tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak? Neler beklenecek makro anlamda? Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek? Hangi sektörler? Hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10 bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10 bin farklı video birlikte yükledik. Ve bir yıldan beri bu oynatma listesini tek tek birlikte oluşturduk. Ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu bir borsacı için bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığında de... bir bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında. Öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadar bir süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiği nasıl bir tercihde bulunmanız gerektiğini, her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde denemelisiniz. Tek tek çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım. Sadece 2024 üzerine. Diyorum ya sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu. Ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti. Ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara, 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketle tek tek not almaya kalksanız, dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için... Kanalımız 10.000 farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum... Yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, izniniz benden bu kadar, bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni anlatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.